Uluslararası, özellikle Almanya'daki doğa koruma yani bir şeyde yasalar ona göre çıkmış yani Almanya'daki. Her yapılan faaliyetin doğaya mutlaka bir zararı vardır diyor. Bak her yapılan. Yani sen hiç hani mermer ocaklarını düşünme. Diyelim ki şurada bir dükkan açtım. Onun da diyor doğaya bir zararı var diyor. Neden? İşte pis suyu var, gideri var, nem cartçurt var, atığı var yani. Ev yaptın, onun da bir zararı var diyor. Yani bir kere bunu kabul edeceğiz yani. Mermer konusuna bakarsak iki boyutlu bakacağız. Bir, doğru çevre, doğa açısından bakacağız. İki, ekonomik açısından bakacağız. Bir de güçlü yönümüz olarak bakacağız. Hatta üç yönlü. beş milyar dört yüz milyon metreküp mermere dünyadaki mermer rezervlerinin yüzde kırkı Türkiye'de. iki yüz elli renk çeşidimiz var. Dünya açısından en zenginiyiz. Suudi Araplar ya da Amerika, işte Rusya, petrolün çevre kirliliği mermerin bin katı. Çevre kirliliği yapıyor diye petrol çıkarmıyor mu? Bak bin katı diyorum. Mermer doğal taştır. Yani bir kere onu doğaldır yani. E, konu mermer sektörünün suçu değil yani. Şimdi atom nasıl, yani atom bombası da var. Atomla yap, yani çalışan, yani enerji olarak kullanılan gemi de var yani. İnsanın kullandığı yere göre değişiyor, yaptığı işe göre değişiyor. Ben bölge müdürlüğü altı tane proje yaptım. Mermer ocakların rehabilitasyonla ilgili. Bir, yanlış işletmecilik. Bunu kardeşim izin vermeyeceğim. Yanlış işletmeciliğe bak. İşletme demiyorum. Yanlış yani yani mermer işletmeciliğine, yani doğayı tahrip eden bir işletmeye izin vermeyeceksin. Ya doğrusunu yaptıracaksın yani. Yani kontrol edeceksin. İki, bunu maalesef özel sektör rehabilitasyonu yapamaz. Devlet eliyle, devlet ihalesi, hatta devlet yönetimiyle bir rehabilitasyon yapılacak. Terk edilmiş, bitmiş mermer ocakları. Mermer işletmeciliğinde, yani da işletme aşamasında ileride rehabilitasyonun kolay olması için rehabilite edilerek işletme yapacağız. Bunlar hepsinin teknikleri, yöntemleri var. Yani imkansız değil. Ha kolay da değil. Şimdi sütçüler örneğine şeyine gelirsek, sütçüler hani bizim yani Türkiye şeyinde göz bebeğimiz ve doğal ormanlarımız. Şimdi her yerde mermer, yani zaten yasalardan ona da izin de vermiyor. İşte üç kapalılık ormanda izin vermiyor. Hatta işte özelliği olan mesela Yazılı Kanyon'un etrafında birçok mermer yani ocağı talep etti, izin vermedim. Çünkü oradaki tabiat parkını onu görsel olarak görsel olumsuz etkileyecek diye izin vermedim. Dedegöl Dağı'nı mesela delik deşik olacaktı Dedegöl Dağı. Orayı ben iki bin on üç yılında rapor yaptım. Milli Parkı için önermiştim. O Milli Park'a önerdiğim için yaptığım rapor itibar, hani itibaren orası kaldı ki sonra da biliyorsunuz Milli Park içinden alındı. E, izin verilmedi. Şimdi şurada hani toptan mermerciliğe karşı olmak çok yanlış. Yanlışı yani yanlış işletmeciliğe, yanlış yani izinlere tamam ve ocakların da rehabilitasyon etmesinde devlet yani devletin artık hani diyelim yani devlet yönetimi bizlerin eksikliği var. Devlet yönetimi eksikliği var. Onların da yapılması lazım. Bunun, bunun örnekleri var. Hatta bununla ilgili projem var. İnşallah yani bir fırsat bulduğumuz zaman yani Isparta'nın şu anda en kötü yeri neresi? Tıp fakültesi üzerindeki mermer ocağı. Doğru mu? En görsel olarak. Daha ondan kötü yer var mı? Ve ben yaptığım proje şeye de bunu ODTÜ'de birebir modelleme yaptık yani. Isparta'nın en görkemli yeri olacak. Ya şimdi şu var yani dünyada gittiğimiz sempozyumlarda işte yapılan çalışmalarda Kömür ocağı biraz daha kolaydır. Mermer biraz daha zordur. Mesela adam bir kömür ocağını ya da demir ocağını, kömür ocağını mı milli park yapmış. Terk edilmiş. Yani hiçbir şey çözümsüz değil. Doğru yapacağız. Doğru yapacağız. Samimi olacağız. Bilime önem vereceğiz. Teknolojiye önem vereceğiz. Bilim adamlarıyla beraber çalışacağız. Yani her şeyin bölgemizde, yöremizde her şeyin çözümü var yani. Bana bu fırsatı verdiğiniz için e, önemli olan yani ülkemizin ve e, gelecek nesillerin, çocuklarımızın daha iyi bir Türkiye'de, daha iyi bir Isparta'da yaşaması.